Hayırdır Gardaşov? Yeni tabanca aldığında mekanımda mı dönüyorsun?
Biz de yeni otomatikler aldık. Gel beraber deneyelim.
Tamam, anladık. Şovunuzu yaptınız. Gözdağı verdiniz. Hatta gereksiz yere o kadar mermi yaktınız. Ne gerek vardı? Ne gerek vardı? Ama ben bunları yemem. Baştan söyleyeyim de meseleye gelelim. Şimdi birkaç saat evvel namlularımı taşıyan kamyonuma çökmüşsünüz. Namlular önemli değil. Parasını verir, gene yaptırırım. Sıkıntı değil. Ama sevdiğim iki tane adamım öldü. Bir tanesi de yaralı. Gedik Ali. Nasıl yapacağız?
Namluları niye bizim çaldığımızı düşünüyorsun ki?
He yani, alnımızda yazıyor bunlar aldı diye.
Hı. Anladım. Salağa yatıyorsunuz. Hele. Gerçi başka ne yapacaksınız zaten? Salağa yatacaksınız illa. Başka bir yere yatamazsınız çünkü.
Ama o zaten bre.
Doğru. Uzattık. Hemen toparlayalım. Evime geldiniz. Bana posta koymaya kalktınız. Öyle. Ben ne yaptım? Siz benden fabrikayı istediniz. Bize sat diye. Ben de satmadım. Satmam da. Üstüne ne hikmetse şimdi kamyonum çalındı. Allah'ın adını verdim. Kendinizi benim yerime koyun. Düşünün. Siz olsanız bu kamyonu, sizin kamyonunuzu kimin çaldığını, kimin apardığını düşünürdünüz?
Doğru. Biz de aynen senin gibi düşünürdük Gardaşov. Ama dediğim gibi biz çalmadık. Hem niye namlularını biz çalalım ki? Silah fabrikamız yok, bir şeyimiz yok. Hurdacı mıyız biz?
Aa, bak Gedik Ali'mi pek yaşlı söyledi. Senin namlularını kim çalıyor biliyorsun Gardaşov.
Kim?
Silah fabrikası olanlar. Sen bence git, biraz onları dolaş.
Hmm.
Şimdi ben doğru mu anladım? Siz diyorsunuz ki biz salağa yatmıyoruz. Kamyonunu biz çalmadık. Senin muhakkak ayağına bastığın başka biri var. Ele?
Evet öyle diyoruz. Bakkal dükkanı alır gibi silah fabrikası alırsan elbette piyasanın eskilerinin de canını sıkarsın.
Piyasanın eskileri. Ha. Ee, Cancala, öbürü, öbürü kimiydi?
Sandıkçıoğlu'yla Vedat abi.
Ha. Onlar evime gelip bana posta koydular mı?
Sadece bu ikisi abi.
Bu ikisi. Hmm. Beyler, nedense sizin salağa yatmadığınıza bir türlü ikna olamadım. Kabullenemedim. O yüzden ne oldu? Kaseti başa sardık. Çok açık ve net bir şekilde soruyorum. O kamyonu bana güzellikle mi verirsiniz? Yoksa sizi bu binanın içinde yakayım mı?
Yak be kardeşim, yak be. Ama yandırmadan önce bizim söylediklerimizi de bir düşün.
Bu aleme züccaciye dükkanına girmiş fil misali öyle bir girdin ki bizim yirmi yılda topladığımız düşmanı sen birkaç günde topladın. Bak kardeşim, canını kurtaracak bir tavsiye vereyim sana.
Hı.
Yerinde olsam fabrika mabrika demem, ilk uçağa atlayıp Azerbaycan'a dönerim.
<laughs> Güzel. Ya aslında e, benim özel jetim var. Vallahi bazen kafam böyle atıyor. Basıp gidiyorum ve istediğim yere iyi de geliyor. Siz haklısınız. Vallahi billah o kadar haklısınız ki. Daha fazla hak vermek istemiyorum. Hazır siz salağa yatmışken biz gidelim dışarıda bu işi kim yapmış, kamyonumuzu kim çalmış iyice bir araştıralım. Ama bu araştırmalar sonucunda oklar gene sizi gösterirse ben buraya gelirim. İkinizi alırım. Özel jetime götürerim. Bizimki kaç fite çıkıyordu?
elli bir bin fit abi.
elli bir bin fit! Birlikte o uçakla elli bir bin fite çıkarız. Allah yarattı demem sizi oradan aşağı salarım.
Güzel. Biz öyle yapalım. Şimdi biz Ayvaz'la gidelim. Araştırmalarımızı yapalım. Sonrası kader. Eyvallah. Güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Abi sen araştıralım dedin de vaziyeti Cezayir Reis'e danışsak daha iyi etmez miyiz? O bizden hızlı bulur sanki.
Niye? Danışıp ne edeceksin? Geçen de taziye evi aldık diye bir araba laf işittik. Bak şu anda bu işi bu domuzların yaptığı yüz faiz ortada.
Estağfurullah.
Anladın? Bizim tek yapmamız gereken Kudret'e gideceğiz. Diyeceğiz ki sen saldırganları gördün. Bize bilgi ver. Böylelikle ne olacak? Abim bize hiçbir şey diyemeyecek. Bu kadar. Ahbaplık da etme. Men ederim.
Hele.
Haydi. Dikkat et Ezme. Haydi. Selam hadi.
Zaten bayılttık, öldürmeyek.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.